Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce bugün atmış olduğum videonun bildirimi gitmedi. Saat onda falan attım sabah herhalde Türkiye saatiyle. Suyun altında, suyun üstünde yeni cam basma taktiğiyle alakalı. İzlememiş olan arkadaşlar varsa izlerlerse bir de yorum yaparlarsa çok mutlu olurum gençler. Bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere sezon on sekiz geliyor. Çok az bir süre kaldı. Bugün ayın on biri ve bir hafta falan kaldı arkadaşlar. Tabi sezon on sekiz gelince de Royale Pass olayları gelmeye başlıyor. Ben de bugün size sezon on sekizde Royale Pass alma şansınız olacak olan bir etkinlikten bahsedeceğim. E, iyi dinlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü bazı şeyleri eksik yapmayın abi. Şimdi ondan önce hemen birkaç soru var. Onları cevaplayayım. Ondan sonra hızlıca konuya geçeceğiz. Yusuf Çiftçi abi soru, bu aralar mobilde etrafta adam olmadığında bile çok kasıyor ama bu güncellemeden önce yoktu demiş. Ya bu emülatörde de var şu an. Geçenki videoda da söylemiştim. Böyle titreme oluyor gibi. Yani ufak bir kasma oluyor gibi. Böyle değişik şeyler oluyor. Ya her güncellemede bazı şeyler gidiyor, bazı şeyler bozuluyor. Ama o da herhalde düzelir diye tahmin ediyorum. Cavir abi soru, oyuna Heaven haritası gelir mi? P U B G'nin bilgisayarın versiyonunda var demiş. Heaven bence gelmez çünkü Heaven'a başka bir harita daha geldi P U B G'ye ve pubg Mobile'de de yok. pubg Mobile'de de Living var. Living'de P U B G'de yok. Ya bazı haritaların gelmeyeceğini düşünüyorum yani hem pubg Mobile'e hem de pubg Mobile'deki haritaların P C P U B G'ye. Ana haritalar geliyor ama işte onların üzerindeki değişiklikler olabilir. Yusuf abi soru, karakter yapma güncellemesi ne zaman gelecek? Hem de herkesin sorusunu alıyorsun. Alırsam memnun olurum. Ya şöyle, Çin versiyonunda benim Çin hesabımda var şu an, karakter yapabiliyoruz. Gidip oyuncu seçtiğimiz, karakter seçtiğimiz yerde. Ama hani pubg Mobile'e ne zaman gelir şu an herhangi bir bilgi yok. Ama benim fikrim belki iki güncelleme sonra gelebilir. Veyahut da ikinci güncellemede gelebilir. Benim kendi tahminim. E, maraklı videolar abi soru, ben eşittim ki pubg Mobile yirmi beşinci sezonda bitirir, doğru mu demiş. yirmi beşinci sezon yani bir sezon iki ay sürüyor. Şu an on sekize gireceğiz. yedi sezon falan mı diyorsun? yedi sekiz sezon neyse. Yani bir buçuk yıla falan bitiyor diyorsun. Bilmiyorum, ben böyle bir haber duymadım. Duyan arkadaşlar varsa da yorumlar kısmında yazsın abi. Nerede yazıyor? Azerbaycan'da falan mı yazıyor acaba? Bilmiyorum ki. Arkadaşlar şimdi sorular bu kadardı. Hemen şimdi konumuza geçelim. İyi dinleyin abi. İlk başta e, bu etkinlik ayın dokuzunda başladı ve ayın on altısına kadar devam edecek. Royale Pass yükseltme kartı yani Royale Pass verilecek. Sezon on sekiz artı yetmiş U C verilecek arkadaşlar onun yanında. Tamam mı?
Ve e, kazanan arkadaşlar Facebook hesabınızın olması lazım. Yoksa bile bir tane fake asın, açın abi, tamam mı? Kazanan arkadaşlara Facebook'tan işte iki saat veya dört saat içinde dönüş yapılacak. Ama siz geriye yirmi dört saat içinde dönüş yapmanız lazım arkadaşlar. Çünkü I D'nizi göndereceksiniz oraya. Nereye? Midasbuy'a. Ve onlar size arkadaşlar ayın on altısından sonraki iki iş gününde Royal Pass'ınızı gönderecek. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi şöyle arkadaşlar, hemen anlatıyorum. Size ben ayrıyeten bir şey daha vereceğim. İlk önce Midasbuy'ın Facebook sayfasını takip edeceksiniz. Ben size linkini vereceğim. Ayrı bir link. E, bu gönderiyi diyor Facebook grubundan paylaş. Herhangi bir grupta arkadaşlar e, size vereceğim linkteki gönderiyi paylaşacaksınız. Midasbuy'ın. üç. E, şunu da göstereyim. Üçüncü kısımda şu. Verdiğim linkteki arkadaşlar oradaki gönderinin altına hashtag Midasbuy yazıp iki arkadaşınızı etiketliyorsunuz Facebook'tan. Bunu da yaptıktan sonra bekliyorsunuz abi. Ayın on altısında artık Facebook'tan size dönüş yapacaklar. Ama şunu dikkat edin. Mesaj alabilme şeyiniz açık olsun. Yani başkaları size mesaj atabilsin, arkadaşınız olmayanlar, onu da söyleyeyim. Yani bu şekilde kazanabilirsiniz. Onu da e, anlatmak istedim. Umarım işinize yarar. <laughs> Umarım kazanırsınız arkadaşlar. E, video bu şekildeydi. Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Şöyle mi yapsak? Şimdilik şöyle yapalım. Güzel. Şimdilik. Abi biz bunu niye basıyoruz? Bir dakika. Şeyimiz yok ki. Gerek yok. Bandaj basalım. Bir tane ilaç. Hadi çıkalım.
M K alalım. Abi M K ne ya? Çok güzel bir silah. Bak yukarıda bir Muhsin var. Daha doğrusu Muhsin. Bombayı alalım. Alamıyorum. Ne var fazla? Bunları atalım abi. Burada biri var ya. Gel buraya. <clears throat> Çık. Niye duvara sıkıyor?
Hoş. Tam bir versus bir kaldık seninle. Gördüm. <laughs> Ay, ay, az öncekinin arkadaşıydı herhalde bu. Biri de gaza mı öldü, ne oldu acaba? Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.